Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ee, şimdi bu inkarcılar kendilerince bir de ahlak bekçiliği <laughs> yapmaları yok mu? Tam komedi yani. Komedinin gerçekten en acınası hali. Çünkü onlar kendilerine iyi bir şey yaptığını zannederken aslında şeytan tarafına yönlendiriliyorlar. Baş düşmanları tarafına ve kahredici bir sona doğru atladıklarını anlamaktan gafil halde yapıyorlar bunu. Şimdi bu e, şeyi e, işte ahlak, belli ahlak, e, bunu konuştuk ama hızlıca değinelim. Yani Allah ahlak konularını belirler. Ve Allah'ın belirlediği ahlak konularının temelinde insanlar sürekli, insancıklar yani insanlığını bozanlar sürekli uydurma, hani toplumdan etkilenir, ondan etkilenir, nefsine hoş gelir, hoş gelmez, sürekli uydurma kurallar, ilahlar edinir. Uydurma kurallar aynı zamanda bir puttur. Ve bu işte toplum öyle hoş görmediği için gelenekten, görenekten, ondan bundan her nice yerden nemalanır. Allah da sen, sizin ahlakınız benim koyduğum dairede kalsın. Hiçbir sağda solda nemalanıp da böyle ahmak bir duruma, pozisyona düşmeyin. Akılda, vicdanda e, tamamen bunu benimser. Zeyd meselesi bunu kullanıp duruyor kendine inkarcı diyenler. Ya sizin bir ahlak kavramınız neye göre? Yani bir her şeyini veren Rabbini bırakıp şeytan, onu helaka çağıran, boş uydurmaları şeytanı takip edenden daha büyük bir hain, gayri ahlaki bir pozisyon var mı? Bunun içerisinde daha sizin işte her şey serbest olsun, aslında günah e, günahı istemekten dolayı inkar ettiğiniz şeyleri daha içine dahi koymuyoruz. Allah tabii ki belirler ve biz buna bağlıyız. Ahlak dediğimiz şey insanı insan yapan şereftir, olgudur ve e, kişiliktir. Başka türlü insan hiçbir değeri yoktur. Bir çalı, bir odundan bir hayvan, yani hayvan çok daha değerlidir. Zaten odun kuru odun gibi o ahlakı, şerefi, izzeti benimsemeyen, imanı benimsemeyenler sonra yok olup gidecektir. Allah bize acısın. Jesus İsa Mesih.